Merhaba arkadaşlar. Bugün size yarı kendim yaptığım, yarı şeylerden, yapım talimatlarından bakıp yaptığım bir tane Lego'yu göstereceğiz. Lego böyle birkaç yıl önce bir tane böyle kaya, bir tane araba yapmıştı. Güzel bir arabaydı. Ama ben bunu alamadım ve hepsi burada da 5000'e satıyorlar. Pahalı diye ben de kendim yaptım. Böyle bir araba. Çok benzemedi ama bence güzel oldu yani. Şimdi arabaya başlayacağım. İlk olarak arabanın altın ve junior hali şu önde duruyor. Şu parça böyle. Ayrıca bunu paten olarak da kullanabilirsiniz. Sonra şuralarda ateşleyiciler var. Ateş ediyorlar. Sonra şurada süs olsun diye dev altın parçalar var. Tekerlekleri birazcık değişik. Sonra önünde şöyle bir tane detaylama var ve egzoz şeyi de var. Sonra camı var bir tane. Burada bir tane tablet var. Sonra şurada büyük bir tane topu var. Ateş edebiliyor bu. Şöyle. Şurayı çektiğinizde ateş ediyor. Sonra şurada bu böyle oynayabiliyor. Şöyle. Sonra arkasında iki tane ateş var. Şurada turbozlar var. İki tane dev tekerleği var. Ve şimdi merak etmişsinizdir bunun içi neden böyle oynuyor diye. Şimdi size cevabını göstereceğim. Ve boom! Asıl cevabı bu. İçinden bir tane motosiklet çıkabiliyor. Ve çok garip bir mekanizma yapmışlar. İlk olarak şunu bir sökelim dikkatli bakabilmeniz için. Şimdi şu parçayı ittirdiğimde bu yayı şöyle ittiriyor. Ve yay sonra motosikleti itiyor. Peki önü nasıl açılıyor diyeceksiniz. Önü şöyle açılıyor. Bunu ittiğinde şuradaki beyaz parçalar da şuradaki siyah parçayı itiyor. Böylece şu parçalar da yukarı doğru kalkıyor. Ve bu da havaya kalkıyor. İçinden motosiklet fırlıyor gidiyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.